Evet, değiştiriyor.
Tekkeköy Belediye Meclisi Nisan ayı olağan toplantısı Meclis Başkan Vekili Aydın Karmil yönetiminde Tekkeköy Belediye Binası Meclis Toplantı Salonu'nda yapıldı.
Temenni ediyoruz. Sağlık, sıhhat içerisinde bayrama kavuşmayı Rabbim hep
Tekkeköy Belediyesi ve Elbistan Belediyesi arasında kardeş şehir ilişkisi kurulma talebi belediye meclisinde oy birliğiyle kabul edildi.
Kahramanmaraş ilçemizde, ilimizdeki belediyemize ve belediye halkına yardım ve destek olmak amacıyla Kahramanmaraş ili Elbistan İlçe Belediyesi ile beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının B bendi gereğince kardeş şehir ilişkisi kurulması hususunun belediye meclisinde görüşülmesini arz ederim.
başta Elbistan olmak üzere Tekkeköy Belediyesi ciddi manada bir katkıda bulundu. Tekkeköy Belediyesi ve halkı, Allah hepsinden razı olsun diyoruz. Tekrar depremde kaybetmiş olduğumuz vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz bu mübarek gün hürmetine. İnşallah yaralar sarılacak. Çalışmalar devam ediyor. Biz burayla kardeş şehir e, olmayla ilgili bir madde, söz almak isteyen var mı? İle Tekkeköy Belediyesi'nin kardeş şehir olarak efendim e, teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.